Altıncısı meyten kelamıyla der. Vicdanınız nerede? Fıtratınız bozulmuş mu ki en muhterem bir halde bir kardeşinize karşı etini yemek gibi en müstekreh, iğrenç, müstekreh bir işi yapıyorsunuz.
Yapıyorsunuz. Evet. Altıncısı meytan kelam ile der. Vicdanınız nerede? Fıtratınız bozulmuş mu ki en muhterem bir halde bir kardeşinize karşı etini yemek gibi en müstekreh bir iş yapıyorsunuz. Şimdi bizde dinde muhterem sayılan bazı özel şeyler var. Ya da mukaddes sayılan.
Hmm.
Mukaddeslik özelliği bazen yanlış anlaşılabiliyor. Yani mukaddes şu. Cenab-ı Hakk'ın bizim için muhterem kabul ettiği şeyler. Mesela bayrak mukaddestir diyoruz. Vatan mukaddestir diyoruz.
Hmm.
Bazıları mukaddes yani takdis edilmiş e, manasında sadece Cenab-ı Hakk'a karşı kullanılması gereken bir şey. O manada doğru ama genel manada Cenab-ı Hakk'ın ihtiram edin dediği şeylerden bahsettiğimiz vakitte bu ifade de doğru oluyor. Dolayısıyla bir nokta iltisak olabilir. Şimdi e, muhterem kabul edilen bazı şeyler var. Askeride biz bu dersi aldık. Birisi de cenazedir.
Hmm.
Cenaze geçti mi selama durulur. Bayrağa selam durulduğu gibi. Ne demek?
Muhterem, hürmet edilmesi gereken demek.
Evet. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam oturduğu bir vakitte bir Yahudi şey geçiyor. Cenazesi geçiyor.
Cenazesi.
Ne yapıyor Hazreti Aleyhisselam? Kıyam ediyor.
Aya, ayağa kalkıyor.
Ya ayağa kalkıyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah bu Yahudiydi. Olsun diyor. Onun o hali muhterem. O hali.
İnsan değil mi diyor.
İnsan. Dolayısıyla insan olunca ve vefat etmişse onun o cenazelik hali, ahirette uğurlanma hali o noktada kıyama, e, kıyamı gerektirir. Dolayısıyla burada biraz daha şu meytan kelimesi e, manaya daha farklı bir boyut kazandırıyor. Hani ahihi dedik ya, öz kardeşinin durumunu niye koyuyor? Çünkü şefkati celbediyor. Meytan vicdanı harekete getiriyor.
Şimdi mesela, özür dilerim.
Estağfurullah.
Bir cenaze evinde cenaze ortada yatarken televizyon açılmaz. Şarkı türkü söylenmez.
Evet.
İnsanlar işte ha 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 hi hi kahkahalarla sohbet etmezler.
Mesela.
Sonra bir hürmet ederler de.
Şimdi birisi de kalksa bundan daha ilerisine gidip cenazenin ayağını, elini ayağını ısırmaya çalışsa, etini koparmaya çalışsa o daha da beter bir şey.
Daha beter bir şey.
Hürmette, hürmet yani en muhterem bir halde adam artık ölmüş.
Ya.
Onda ne o ibret almak lazım, acımak lazım. Onun işte yaşadığı koskoca bir ömür var. Hele hayırlı bir insansa onu hayırla yad etmek, hürmet etmek, üzü, üzülmek lazım falan.
Ya.
Ve bunlara karşı hani şarkı, türkü, kahkaha atılması zaten abes insanlar.
Abes.
Buna yani nasıl bakarlar? Sen bunu da bırakıp daha canavarcasına gidip o, o yerde yatan ölünün etini dişlemeye çalışıyorsun.
Ya.
Gıybet aslında bu demek yani.
Enteresan bir şey.
İşte bu da vicdansızlıktır. Fıtratın bozulması anlamına geliyor.
Fıtratın bozulması.
Demek ki üstadımız öyle diyor.
Allah razı olsun. Çok enteresandır abi. Yani Kur'an-ı Kerim bunu tabi tecessüm ettiriyor adeta zihnimizde, hayalimizde. Yani siz böyle düşünün.
Ne?
Basit bir mesele değil. Yani az önce verdiğiniz misal çok enteresan. Herkesin hürmet ettiği, herkesin başında Kur'an okuduğu, ondan sonra herkesin onu ondan ibret almaya çalıştığı bir vakitte, misal diyorum, gelmiş kardeşi, öz kardeşi, elinde bıçak, ondan sonra bir tarafından, kaba tarafından kesiyor.
Ya.
Ne yapıyorsun? Ben bir e, size ziyafet çekeceğim bundan, biraz bir pişireyim. Nasıl? E, mangalı kurmuşum orada. Siz bekleyin biraz, hemen pişirip birazdan getiriyorum derse millet nedir ya?
Hı.
Böyle bir insan, insan bile değil. Canavar hayvan bile değil. E diyeceksiniz ki elhamdülillah böyle insanlar da yok. Hep öyle ya.
Gıybet edenler bu sınıfa giriyor.
Her oturduğumuz gıybet budur. Orada insan mazlum. O mazlumun şahs-ı manevisini insafsızca dişliyor. Evvelki ifadede geçti ya.
Evet.
Tabi insafsızca dişliyor. Dolayısıyla burada ne yapıyor? O kardeşimiz, o kardeşimiz kendisini savunamıyor. Savunamadığı için de aleyhinde konuşuyoruz. Burada ne demek? Ölü birisi var, kendisini koruyamıyor. Koruyamadığı vakitte onun parçasını kesip pişirip yiyoruz. Mana aynı yani. Ya.
Cenab-ı Hak muhafaza etsin.